NASONEX sprey nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Erişkinlerde 3 yaş ve üzerindeki çocuklarda mevsimsel veya yıl boyu süren alerjik rinit semptomlarının tedavisinde ve mevsimsel alerjik rinitin profilaksisinde endikedir. Gençler ve erişkinlerdeki saman nezlesi, mevsimlere bağlı alerjik nezle veya yıl boyu süren alerjik nezle, 12 yaş ve üzeri ergenlik çağındaki gençler ile erişkinlerdeki mevsimlere bağlı alerjik nezlenin önlenmesinde kullanılır. Burun ameliyatı veya travması geçirmiş olan hastalarda, yara iyileşmeden önce nazal kortikosteroidler kullanılmamalıdır. Hiçbir ilacı doktorunuza ya da eczacınıza danışmadan kullanmayınız. Tüberküloz enfeksiyonları veya tedavi edilmemiş mantar, bakteri veya sistemik virüs enfeksiyonları veya oküler herpes simplex enfeksiyonu olan hastalarda dikkatle kullanılmalıdır. Semptomların kontrol altına alınmasından sonra idame dozu her burun deliğine bir püskürtme olmak üzere günde toplam 2 defa kullanılabilir. Gebe, emziren veya gebelik riski taşıyan kadınlarda kullanımına karar verilirken anne, fetüs ve bebeğe verilebilecek olası zararlar, beklenen yararlarla karşılaştırılmalıdır. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.